Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olarak destek olmalarını bekliyorum. Genel piyasa değerlendirmelerini yapacağız arkadaşlar. Her şeyden önce bugünkü olan olaylar nedir? Nasıl bir izlenim söz konusu? Bunların üzerinde duracağız arkadaşlar. İnce noktamız var, kırmızı çizgilerimiz var. Elbette hepsini tek tek masaya yatıracağız. Gram altın tarafında yükseliş var. Altın ons belirttiğimiz tepeleri aşamadı ve aşağı yönlü çekilmeye devam ediyor. Dolar tarafında beklediğimiz bir yükseliş, tepki yükseliş hareketi atağı vardı ya arkadaşlar. İşte o atak böyle gerçekleşir. Burada düşen bir trend çizmiştik arkadaşlar. Bu düşen trendi dört saatlikte bozduğunu ve burada yukarı kalışlar bizi on iki yirmi beş seviyesine kadar götüreceğini, buranın kırılımıyla beraber sert yükselişlerin gelmesinin çok normal olduğunu konuştuk. Burada asıl kırmızı çizgimiz belli arkadaşlar. on üç altmış üç bölgesi var ya, kırmızı noktayla çizdiğim bu kırmızı bölgenin üzerinde kalırsak gerçekten on dört buçuk lira seviyelerine kadar, on dört virgül elli, on dört virgül yetmiş dört seviyelerine kadar tepki yükselişinin sürmesini bekleriz ve ondan sonra ikinci dalga bir düşüş hareketi olağan ve gerçekleşmesi muhtemel bir senaryo olarak karşımıza çıkması beklenir. Teknik olarak yatırım tavsiyesi olmadan tabii ki de arkadaşlar. Düşüş beklentilerimizdeki o doyum noktası, özellikle belirttiğimiz seviyelerin hepsini gördük arkadaşlar. on otuzlara kadar düştük, on yirmi sekizlere kadar düştük ve bundan sonra tepki yükselişlerinden sonra tekrar kademeli olarak o bölgelere geri çekiliş beklentim sürüyor ve devam ediyor. Bu noktada hiçbir şey yok yani arkadaşlar, yanılmamız veyahut da insanlar yanıltıcı bir noktamız yok. Bazı arkadaşlar özellikle videoları yarım izliyor. Bakın tepki yükselişini dinlemeden direkt oraya gideceğini zannediyor. Arkadaşlar şu kırılım geldiği günden sonra zaten biz bu alanı çizdik. on iki yirmi beş bölgesi aşılmazsa on bir on iki yirmi beş arasında yüzde onluk yukarı aşağı yönlü hareketler çok normaldir günlük dedik. Sert bir kırılım geldi. Burada artık hedefimiz on üç kırk on üç altmış üç bölgesi olarak karşımıza çıktı. Bu bölgeyi aşmadığımız sürece arkadaşlar yükseliş devam etmez. Ama arkadaşlar bu bölgede özellikle bu bölge sert kırılırsa bu bölgenin kırılımıyla birlikte gelecek nokta aşağı yukarı yönlü hareketlerle tekrar yukarıya döndürmek olacaktır. Yukarıda ne var arkadaşlar? En son nokta olarak görebileceğimiz, tabii ki en son derken teknik olarak on dört buçuk lira seviyelerinden tekrar sert bir iğne hareketi, sert bir mumlama yapabilirler arkadaşlar. Burada nerelere kadar bir düşüş normal olur? Arkadaşlar böyle bir senaryo gelirse tekrar on birli bölgelere doğru ilk etapta sert düşüş hareketleri özellikle on dörtlü bölgelerden gerçekleştirebilirler. Buradaki amaç ne?
Çünkü burada artık satıcı grubunun yani Merkez Bankası'nın belli bir süre ipleri elinde tuttuğu bir döneme girmiş bulunmaktayız. Burada sert bir düşüş hareketi geldi. Buradaki satışın sahibi Merkez Bankası olarak görüyoruz. Cumhurbaşkanlığının açıklamalarıyla beraber düşen bu düşüş trendi olarak karşımıza çıktı ya arkadaş, adam hemen şimdi yükseliş trendi başladı diyor. Maalesef arkadaşlar yükseliş trendi hemen öyle iki günde başlayacak bir durum değil. Yükselen trend bozuldu mu? Bozuldu. Şimdi tepki yükselişleriyle beraber bu satıcı grupları bize fiyatlamaları verecek. E, hedef şu an on üç kırk on üç altmış üç ilk seviyede. Bu seviyeye çıkmadığı sürece arkadaşlar asıl tepki yükselişi de tamamlanmış sayılmayacak. Bu seviyenin üzerine çıkıp oralarda bir noktada pik yapması gerekiyor. Hani pik noktası diyoruz ya, özellikle koronavirüs dalgalarında pik, yani tepeyi yapması lazım. Tepe noktasını oluşturması gerekiyor. Tepe noktasını oluşturmadan düşüş başlamaz. Tepki yükselişleri her zaman normaldir ve olması muhtemel senaryolardır. Bakın arkadaşlar, bunu aylık grafiği açtığımız zaman çok net göreceksiniz aslında. Aylık grafikte hiçbir şey görünmüyor. Bakın aylık grafik çünkü çok sığ bir grafik var ortada arkadaşlar. Bu grafiğin ne kadar sığ bir grafik olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Çok sert bir düşüş gelmiş ve bu yükseliş hareketinin gelmesi çok normal arkadaşlar. Bakın bu aynı şekilde kırılım günlük grafikte de gelmiş. Bu yükseliş hareketi gelecek arkadaşlar. Ama bu noktada bir tepe yapması gerekiyor. Bu tepe noktasını görmemiz için Merkez Bankası nereye kadar serbest bırakacak, bunu takip etmemiz gerekiyor. Özellikle düşüş noktasında bazı arkadaşlar ısrarla iki günde üç günde gelsin istiyor bazı şeyler. Arkadaşlar bu anlık düşüş geldi. Anlık düşüş hareketi sizi aldatmasın dedik her zaman. Bu düşüşlerin tepki yükselişleri olacak. Tepki yükselişlerinde hiçbir zaman yükseliş trendi başladı, yarın bir gün on yedi on sekiz lira geliyor diye görmeyin. Sizi gaza getirmeye çalışanlar olacak dedim. Yine söylüyorum, gaza gelmeyin. Al sat trade yapacaksanız zaten ben burada kırılımı vermişim. Kırılımdan sonra alım yapan kardeşlerim teşekkür mesajı atıyorlar. Twitter'dan üst üste mesaj geliyor. Bu olayı ince çizgiyi anlamak lazım arkadaşlar. Böyle birdenbire yedirmezler ya. dokuz kırk lira seviyesini hemen üç günde getirmezler. Bu seviyeden herkes alacak çünkü. Burada da düşüşte de terste bırakma hareketler olacak. Her düşüşün bir düzeltmesi olur dedim. Her yükselişin bir düzeltmesi olduğu gibi. Çok sert düştü arkadaşlar. on sekiz liradan on nokta yirmi liraya kadar bir düşüş var. Bu düşüşün düzeltmesi sert olacak, olmaya devam edecektir. Ama konuştuğum seviyeleri atlamayın. Bakın eski videoları izleyin. Tek tek baktığımız nokta açık ve net. Yükseliş hareketi şimdi ben net konuşmaya devam ediyorum ki ben kadar da arkadaşlar böyle net ifadelerle net fiyatlamalar vermek gerçekten zor bir iştir. Ama ben riski alıyorum ve net ifadelerle açıklıyorum. Özellikle on üç kırk on üç altmış üç bandını çizdim. Bu seviye sert kırılırsa on dört yetmiş dörde kadar gider ve son noktaların tepki yükselişinde bu bölge olduğunu düşünürüm. on dört buçuk on dört yetmiş dört seviyesinden sonra aşağı sert bir düşüş dalgası başlayabilir diyorum. Aynı bu şekilde arkadaşlar on iki yirmi beş bölgesi kırıldı. Burada bir retest hareketi çok normaldir. on iki yirmi beş bölgesine doğru çekilişler, geri çekilmeler gelerek bu seviyenin üzerinde kapanış gelirse gün kapanışı yukarı yönlü atak devam eder ve on üç kırk on üç altmış üç bölgesi denenir, test edilir arkadaşlar.
Bu piyasalarda trade etmek kolay iş değil arkadaşlar. Bu piyasalarda trade etmek biraz cesaret ister. Sağa sola suç atmaya gerek yok. Kendi riskinizi kendiniz alacaksınız ve kendi riskleriniz doğrultusunda yolunuza bakıp yolunuza devam edeceksiniz diyorum. Söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi olmamakla beraber tamamen kendi şahsi fikir ve görüşlerimdir. Yatırım yapmak sizin kendi şahsi fikrinizdir arkadaşlar. Kendi şahsi fikirlerinizi her zaman kazanışta kaybetmek de size aittir. Çünkü herkes nasibini yer bir noktada inandığımız gerçeği de unutmamak, atlamamak lazım. Altına bakalım, altın onsa bakalım. Altın ons için arkadaşlar özellikle konuşmamız gereken çok nokta var ama öncelikle gram T L'yi değerlendirmek istiyorum. altı yüz seksen bölgesinin aşağısında kalırsak özellikle beş yüzlü seviyeleri konuştuk ve beş yüz doksan üçe bir iğne geldi. Bu iğneden sonra altı yüz bölgesine tekrar yukarı yönlü ataklar gelerek toplama seviyesi altı yüz seksenin altında kaldık. altı yüz yirminin altında kalıcı olamadık. Bakın arkadaşlar, bu işaret fake olursa yükseliş başlar dedik. altı yüz seksen bölgesinin üzerinde tutulması da yedi yüz elli yedi bölgesinin kritik bir kırmızı çizgimiz olduğunu konuştuk arkadaşlar. yedi yüz elli yedi bölgesinin üzerinde de tutunmaya devam edersek özellikle sekiz yüz liraların üzerinde tepki yükselişinin gideceği noktaları yarınki videomuzda daha netleştireceğiz arkadaşlar. Piyasayı bir görelim, kapanışları görelim. Acele etmek de her zaman kaybettirir, bunu unutmayın. Zaten en çok kaybetme noktanız ya çok acele ediyorsunuz ya çok yavaş kalıyorsunuz. Bu noktada piyasaları trade etmenin ne derece önemli ve kritik süreçler olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Burada bir retest hareketi gelmesi muhtemeldir. altı yüz seksen bölgesine geri çekilmede altı yüz seksen altısında kalmadığımız sürece yedi yüz elli yedi bölgesine gitmek isteyecektir arkadaşlar. Buradaki bu hareketler çok normal bir harekettir. Nasıl ki özellikle geçtiğimiz yıl Kasım ayında başlayan özellikle Berat Albayrak bakan değişikliği sonrasında Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal'ın göreve geldiği bu süreçteki düşüşte baktığımız zaman beş yüz kırk liralardan aşağı seviyelerde gördüğümüz noktayı arkadaşlar hepimiz hatırlıyoruz. Özellikle ilk bantta dört yüz kırk bölgesine düştü. Sonrasında baktığımız zaman şu bölge çok kritik arkadaşlar. dört yüz seksen noktasına kadar tekrar yükseliş geldi. kırk bir liralık bir yükseliş. Sonrasında yavaş yavaş düşüşlerle beraber üç yüz seksen dokuz bölgesini buradan ben görebiliyorum. Tam net sayıyı ifade etmek gerekirse üç yüz doksan iki bölgesine kadar bir geri çekilme, sonrasında yükseliş başladığını hep birlikte görüyoruz. Yani arkadaşlar o dönem için yükseliş düşüş hocam aynı mı diyorsunuz ama arkadaşlar beş yüz kırk liradan yüz liralık bir geri çekilmenin tepki yükselişi kırk lira olmuş. Buradaki düşüş hareketini şu an hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. bin elli dört liradan beş yüz doksan üç bölgesine kadar bir geri çekilme olmuş. Yani arkadaşlar burada da aynı mantıkla gidersek iki yüz liralık bir tepki yükselişi çok normal olacaktır. Yani Alt noktayı burası görürsek sekiz yüz liraların üzerine çıkan bir tepki yükselişi çok normal olacaktır. Aynı mantıkla gittiğimiz zaman bu piyasaları böyle okumak, grafikleri böyle okumak her zaman sizin faydanıza ve yararınıza olacaktır arkadaşlar. Ama yükseliş trendinin başlaması için özellikle bir iki ila üç ay arasında süreç geçmesini en azından ben bekliyorum. Çünkü böylesi bir atak, insanlar terste kaldı, vatandaşın tepkisi oldu. Bu üç günlük, dört günlük hareket için değecek bir nokta değildir. Bu noktada gerçekten kritik düşünceler, kritik planların olduğuna ben inanıyorum. Ve bir şekilde buralarda da insanlar terste bırakılacaktır. Ama dediğim gibi sekiz yüz lira aşan bir tepki yükselişi çok normal karşılanabilir. Aynı örneğini verdim. Özellikle iki bin yirmide Naci Ağbal göreve geldikten sonraki düşüşle tepki yükselişinin düşüş, düşüşün yarısı kadar tekrar bir tepki yükselişi olduğunu, burada da aynı şekilde sert düşüşün aynı düşüşün yarısı kadar tepki olursa iki yüz yirmi iki yüz otuz liralara kadar varan yükselişlerin gelmesinin çok normal olduğunu, bu da sekiz yüz otuz lira seviyelerine kadar bir tepki yükselişinin kritik ve önemli bir seviye olduğunu düşünen biriyim arkadaşlar. Söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi olmamakla beraber gaza gelmeyin diyorum arkadaşlar. Konuştuklarımı net anlayanlar, özellikle videolarımın noktası virgülüne kadar izleyip iki üç defa izleyip not alarak izleyen arkadaşlar beni çok iyi anlıyorlar. Bir şekilde mücadelemize devam ediyoruz arkadaşlar. Dedelus ailesi güçlenerek büyümeye devam ediyor. İlginiz için ayrı ayrı hepinize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun. İnşallah daha güzel günlerde, daha güzel videolarda hep beraber oluruz. Bu akşam bültenimiz böyle. Gaza gelmeyin diyorum. Başlıkta da ifade ettiğim gibi kumpas ne kadar büyük olursa olsun bilgili ve tecrübeli bireylerden alacağı, alabilecekleri sadece tebessümleri olacaktır diyerek sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, selametle kalın. Beğeni ve yorumlara destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.